Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere nasıl video izleyerek para kazanabilirsiniz, sizlere on iki tane site göstereceğim arkadaşlar. Bu siteler sayesinde siz de internetten video izleyerek veya yine başka başka şeyler yaparak para kazanabilirsiniz. Onları göstereceğim arkadaşlar. on iki tane site göstereceğim arkadaşlar sizlere. Çok uzatmadan ilk ile başlayalım arkadaşlar. Ondan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da harbiden kanalımda bu tarz videolar var, gidip bakabilirsiniz. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi ilk sitemize geçelim arkadaşlar. İlk sitemizin ismi MyPoints arkadaşlar. MyPoints uygulaması sayesinde veya site diyelim, site olsun. Sitesi sayesinde arkadaşlar sadece online bir şekilde, çevrimiçi bir şekilde arkadaşlar video izleyerek para kazanabilirsiniz. Sadece video izleyerek değil arkadaşlar. Burada yine e, alışveriş yaparak para kazanabilirsiniz, ödüller kazanabilirsiniz ve bir de arkadaşlar araştırma yaparak e, para kazanabilirsiniz. Bir de anket doldurmak var bu site sayesinde ve kazandığınız paranızı arkadaşlar gift card, hediye kartı veya e, PayPal ile çekebilirsiniz. on dolar sizlere girişte bonus veriyor arkadaşlar. İkinci uygulamamız sitemizin ismi Netflix arkadaşlar. Netflix'i zaten tanımayan yoktur. Netflix'te arkadaşlar para kazanmak mümkün. Sadece Google'a girip Netflix para kazanma veya Make Money Online yazabilirsiniz ve site sizin karşınıza çıkacak. Yani Netflix'te film izleyerek, video izleyerek para kazanabilirsiniz. Dördüncü uygulamamız ismi arkadaşlar Nielsen. Nielsen arkadaşlar aslında araştırma grubu, araştırma şirketi ve siz araştırabilirsiniz bu siteye girerek, bir de video izleyerek para kazanabilirsiniz. Kendi telefonunuzda, laptopunuzda, tabletinizde her yerde olabilir arkadaşlar. Siz arkadaşlar elli dolar kazandığınızda e, sizin hediye kartınıza filan paranızı atıyor. Böyle elli dolar biraz fazla, o yüzden bu Nielsen'i çok önermiyorum sizlere. Beşinci uygulamamız ise arkadaşlar Grab Points. Grab Points arkadaşlar kazandığınız paralar yine PayPal ve hediye kartı sayesinde çekebilirsiniz. Burada arkadaşlar uygulama indirerek, video izleyerek, bir de görevler yaparak para kazanabilirsiniz. Ve elli beş dolardan iki yüz dolara kadar kazanmanız mümkün ve para çekmeniz mümkün arkadaşlar. Altıncı uygulamamızın ismi, sitemizin ismi Creations Rewards. Creations Rewards da yine arkadaşlar karışık bir tane site. Yine daha çok burada seçenekler var para kazanmanın, video izleyerek para kazanma da içinde. Burada arkadaşlarınızı, ailenizi çağırarak da para kazanabilirsiniz, hediyeler kazanabilirsiniz. on birinci uygulamamızın ismi, sitemizin ismi Advait. Advait arkadaşlar şimdi geri kalandan daha çok şey olacağı biraz daha basit Advait aslında. sıfır nokta elli sent çekmeniz mümkün. E, video izleyerek para kazanabilirsiniz. Yine burada arkadaşlar bir dolar e, kazanabilirsiniz arkadaşlarınızdan.
on ikinci sitemizin ismi Fusion Cash arkadaşlar. Fusion Cash sayesinde videoları beğenerek ve videoyu izleyerek, görevler yaparak videoları para kazanabilirsiniz. Bir de güzel bir uygulama. <laughs> Videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Umarım sizler
As long as it's with.